Sözcü John Kirby'ye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika'ya yönelik "Senin ortağın ben miyim, Kobani'deki terörist mi" sözü soruldu. Kirby, Türkiye ile ortak ve müttefik olduklarını yineledi. PYD'yi ise terör örgütü olarak görmediklerini bir kez daha ifade etti. Türkiye'nin endişelerini anlıyoruz vurgusuyla.
We've been managing this particular issue for quite some time. This is not a new concern, as I said, that the Turks have proffered.
Bu meseleyi uzun zamandır yönetiyoruz. Yeni bir durum değil. Biz PYD'yi terör örgütü olarak görmüyoruz.
And we don't, as you know, recognize the PYD as a terrorist organization.
Türklerin bu şekilde gördüğünün de farkındayız. En iyi arkadaşlar bile her şeyde anlaşamaz.
We recognize that the Turks do. And I understand that.
Kürt savaşçılar Suriye içinde DAEŞ'le mücadele eden en etkili gruplardan biri.
Even the best of friends aren't going to agree on everything.
Çoğunluğu havadan olmak üzere destek de sağladık ve bu destek devam edecek.
Kurdish fighters have been some of the most successful in going after Daesh inside Syria.
Türkiye'nin endişelerini görüşmeye de devam edeceğiz.
We have provided a measure of support, mostly through the air, and that support will continue.
Sözcüye, Ankara'da rahatsızlığa neden olan Obama'nın özel temsilcisi Brett McGurk'ün Kobani'de eski PKK'lı YPG sözcüsüyle verdiği pozda soruldu.
But
Sözcü, önceden planlanmamıştı dedi.
he did meet briefly with that individual who is the spokesman for the PYD and was representing them in Kobani.
Brett McGurk, PYD sözcüsü olan bu kişiyle Kobani'de kısa süreliğine görüştü. Kobani ziyareti, şehrin DAEŞ'ten alınışının birinci yılını anmak içindi.
The purpose to go to Kobani was to commemorate the anniversary of it being retaken from Daesh.
Uzun ve daha önceden ayarlanmış bir toplantı değildi. Bu kişi Kürt savaşçıları temsilen oradaydı ve evet, bu kişiyle kısa süre için görüştü.
And it wasn't like a long pre-scheduled meeting with that individual. He happened to be there representing the Kurdish fighters.
Kirby, Kürt savaşçıları önemli ortak olarak gördüklerini söyledi.
And so, yes.
Hem IŞİD'le mücadelede ayağımızı gazdan çekecek değiliz, hem de Türkiye gibi bir ulusla işbirliğine devam edeceğiz açıklamasını yaptı.